Biz burada resmi bir eğitim aracı olarak kullanıyoruz. Ee, bütün çocuklar kendi iç dünyalarını, duygu ve düşüncelerini oyunla ya da oyun gibi ele alırsak resimle ifade ederler. Ve kendilerine özgür bir ortam sunulduğunda son derece yaratıcı olurlar. Biz burada beş sekiz yaş grubu çocuklarıyla e, özgür bir ortamda yaraşma, yaratmalarını sağlayacak bir e, çalışma uygulamaya çalışıyoruz. E, gelen çocuklardan da bu nedenle üstün bir yetenek beklemiyoruz. Ama bazı çocuklar kendilerini çok daha coşkulu bir şekilde ifade edebiliyorlar. Bazı çocuklarsa resim yapmayı büyük bir tutkuyla sürdürüyor. Dolayısıyla bu çocuklar eğer ileride bu konuyu kendilerine meslek olarak seçeceklerse mutlaka yaşıtlarından daha ileri bir bilgi ve beceri düzeyinde oluyorlar. Ee, özgür bir ortamda yaratıcılar, yaratıcılıklarını sağlamak bütün amacımız.
İsmim Esin Sarıman. Beş yaşındayım. Üç aydan beri buraya geliyorum. Resim kursunu çok seviyorum.
İsmim Gözdem Yıldırım. İlkokul beşinci sınıfa gidiyorum. Resim yapmaya üç yaşımda başladım. İ- İs- İstanbul, iki tane İstanbul birinciliğim, bir tane İstanbul üçüncülüğüm, dünya ikinciliğim var. Belçika'ya giden olimpiyatlar resmimden dünya dördüncülüğü aldım. Resim yapmayı çok seviyorum. Büyüyünce resim, ressam olacağım.